Hatay'da depremden yüz otuz sekiz saat sonra altmış yaşındaki Latife Kahil enkazdan sağ çıkarıldı.
Emek Mahallesi, Cumhuriyet Caddesi ve Hatay'dan yüz otuz sekizinci saatte hepimizin yüzünü güldüren haber geldi. Şu anda e, güvenlik koridoru oluşturuldu ve altmış yaşındaki Latife Kahıl'ı ekipler çıkartıyorlar. Mutluyuz, yüzümüz gülüyor. Bir kişiye daha ulaşmanın mutluluğunu yaşıyor burada bulunan herkes. altı kişinin daha şu anda içeride olduğunu biliyoruz Latife Kahıl'la birlikte. Evet, ekipler şu anda altmış yaşındaki kadını sedyeye ve ambulansa sevk ediyorlar. Evet, alkışlarla şu anda ambulansa sevki gerçekleşiyor. yüz otuz sekiz saat sonra hepimizin yüzünü güldüren haber Hatay'dan geldi. yüz otuz sekiz saat sonra yüzümüzü güldüren haber. Hatay Emek Mahallesi Cumhuriyet Sokak'tan geldi. Ekipler saatlerdir yoğun bir çalışma içindeydiler. Titizlikle bir çalışma yürüttüler ve yüz otuz sekiz saatin ardından bir kişiye ulaşıldı. Şu an görüyorsunuz hepsi birbirine sarılıyorlar. Hepsi mutlular. yüz otuz sekiz saat sonra bir kişi daha çıkarıldı. Efendim, mutlusunuz.
Çok çok mutluyuz hem de. Yani Sığınmacılar Göçmenler Dayanışma Derneği olarak buraya geldik. Arama kurtarma faaliyetten ama bütün ekipler buradaydı. Sağ olsunlar P A K, e, eski, diğer bütün arkadaşlar.
Hep birlikte, hep
Çok büyük destek. Hep birlikte yaptık. Çok mutluyuz. Çok şükür inşallah, inşallah rekorlar daha kırarız. Birilerinin daha canını kurtarırız. İşimiz bu. Çok mutluyuz. Tüm Türkiye'nin yüzü gülsün, ümitlerimiz tükenmesin inşallah.
Evet, ümitlerimiz hiçbir zaman tükenmiyor. Her daim ümidimiz var. İçeride şu anda altı kişiye daha ulaşıldı, değil mi?
İşte uğraşıyoruz evet. Aşağıda bir çalışmamız daha var. İnşallah onları da alabilirsek bugünü güzel kapatacağız.
Güzel haberler gelecek mi?
İnşallah ümitliyiz. Bakalım.
Kesmiyoruz. Umudumuzu kesmiyoruz.
Umudu yitirmek yok. Mutluyuz.
Sadece biz değiliz zaten.
Oldukça mutlusunuz. Gözlerinizin dolu dolu olduğunu görüyorum.
Evet, enkazdan çıkardım. İyiydi. Çok güzel sesi geliyordu. Çok güzel bir an.
Ee, siz de ailenize ulaştınız.
Konuşmak istiyor beyefendi.
تمام، انت الا الا هسه هلا طلعنا هاي المرأة، انا هسه الي عالم جوا وهسه في شيء عشرين زلمة هلا ما
Gol.
Kendisi e, ilk ekipleri aradı.
Şimdi şöyle, benim yap, demem gereken bir önemli bir nokta. Sadece kadını çıkardık ancak aşağıda daha yirmi kişi var. Yaklaşık olarak on dokuz kişi var. Tabii X olan var, X olmayan var, koku var ama aşağıda bilmiyoruz kim neyin ne durumda.
انا لحتى هسه اولادي تحت، انا ما فيني روح من هون من هالبلد انه منطقي الا يعني ما فيني روح من هالمنطقة الا ما اشيل اولادي والعالم كلها اللي بالبنايه.
Ben bur- ben buradan hareket etmeyeceğim. Ülkeyi de terk etmeyeceğim. Aşağıda çocuklarım var. Sizden destek istiyorum. Arkadaşlardan destek istiyorum ki onlar da çıkarsın.
Herkes burada.
وذاتا
Ekipler burada. Herkes burada.
ونحن ممنونين من من اردوغان وممنونين من كل شيء.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Cumhurbaşkanımıza ve size, devlete destek verdiğiniz için ve diğer sivil toplum kuruluşlarına.
دولة.
Çok sağ olun.
Çok teşekkürler efendim. Şimdi biz onları tutmuyoruz. Zaten ekipler aşağıda çalışmalarını yürütüyorlar. Ee, çalışmalar üç noktada devam ediyor. Ee, hala içeriden e, olan insanlar var ve ulaşılan, duydunuz siz de bizzat içeride ulaşılan insanlar var. Onlara ulaşmak, onları da çıkartabilmek için yoğun bir mücadele var şu anda. Bu noktada nasıl ki Latife Kahil'in güzel haberini verdiysek yüz otuz sekizinci saatin içerisinde ilerleyen saatlerde, hatta bu saat diliminde de diğer insanların da enkaz alanından kurtarıldığı haberlerini sizlere ulaştırmak için bu noktada bekleyişimiz sürüyor diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.